İşçi değil misin?
Evet işçiyim.
Niye o zaman patronların safındasın? Niye onlarla işbirliği içindesin? Buradaki herkes gibi omuz omuza verip davamız için savaşmak yerine gidip muhbirlik yapıyorsun. Bu kadar insanın geleceğiyle oynuyorsun.
Ne diyorsun sen Deniz?
Yönetime benim adımı vermekle sadece beni değil, buradaki herkesi sattın.
Kimseyi satmadım ben. Bir yanlış anlaşılma var ortada. Ben böyle bir şey yapmam.
Sen yapmadıysan kim yapacak ha?
Deniz bir dakika, bir dakika sakin ol, sakin ol.
Nasıl sakin olayım Necip Usta ya? Bir de inkar ediyor. Arkadaşlar herkes duysun. Bu yeni gelen işçi, arkadaşımız dediğimiz kişi bir hainmiş. Sendikayla ilgili yaptığımız her şeyi gidip Sami Bey'e anlatmış. O yüzden ilk günden beri bize yakın olmaya çalışıyor. Yaptığımız her şeyi, attığımız her adımı gidip yönetime ihbar etmiş.